altı Şubat depreminin ilimize büyük etkisi olduğu gibi haliyle Kur'an kurslarımıza da büyük etkisi oldu. Kur'an kurslarımız da zarar gördü. Bundan dolayı biz Kur'an kurslarımızı bir nebze olsun fiziksel açıdan daha iyi hale getirmek için Hayır Çarşısı açtık. Bu fikrimizi öğrencilerimizle, Adıyamanlı kardeşlerimizle paylaştığımızda kendilerinden büyük bir destek gördük. E, kimileri gıda desteğinde bulunurken işte e, yöresel yemekler, e, organik ürünler, tatlılar, pastalarla destek olurken e, kimileri çeyizlik eşya e, konusunda bize yardımcı oldular ve başka ürünlerle e, hayır çarşımızın ortağı oldular, hayrın ortağı oldular. Ben bu vesileyle Adıyaman'daki bütün kardeşlerimize en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize, hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. E, çünkü e, depremde maddi anlamda da ciddi e, kayıpları olan kardeşlerimiz hayır çarşısında bizi yalnız bırakmadılar ve bize büyük destek oldular. E, hayır çarşımız üç gün sürecek. Bugün başladık. E, Cuma günü akşama kadar da devam edecek. Ben bütün Adıyamanlı kardeşlerimizi Hayır Çarşımızı ziyaret etmeye davet ediyorum. Bu vesileyle de e, Hayır Çarşımızın hepimiz için hayırlara vesile olmasını e, ümit ediyorum. E, İnşallah bu Hayır Çarşısı sadece Kur'an kurslarımıza bir can suyu olmayacak. Aynı zamanda birlik ve beraberlik ruhumuzu canlandıracak. E, yardımlaşmanın o güzelliğini e, hepimizin, hepimizin yüreğine duyumsatacak diye düşünüyorum.